Hemen çık şeridinden. Hemen çık. Hemen kullan. Hemen kullan tabii.
Hemen kullan Tadic.
O zaman şöyle biraz zorlayacaksın. Ben şuradan bir geçeyim mi? Şuradan geçeyim mi? Geçeyim mi? Geçtim. Şuradan geçtim. Bakayım sana gidiyor musun? Gitmiyorsun. Geçeyim ben şuradan. Bak gitmesin. Geliyor mu? Gelmiyor. Devam. Bak bak reis ne yaptın reis?
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Yani çok iddialı bir hareket. Telefonla oynamaya devam et. Sivaslı değil misiniz? Hepiniz aynısınız. Ben daha iyiyim.
Bir daha sağda solda ben Sivaslıyım, Mivaslıyım deme. Yürü git lan, yürü git!
Siz benim Sivaslılığımı sorgulayamazsınız beyefendi.
O değil de sizi ben anlıyorum sizi ya.